Evet arkadaşlar, araç kırmak bizim işimiz. Kalp kırmak bizim işimiz değil. Sadece araç kırmak bizim işimiz.
Ulan sen nasıl bir kralsın ya?
Fakir miyim lan ben diyorum. Para var.
İşte Japon'un e, inanılmaz bir şekilde İtalyan çukurundan çıkışını şu anda izliyorsunuz. Hiçbir şekilde vinç atmadan. Ne diyorsun Ayhan abi?
Abi üç Mayıs e, Amerikalıların Japonlara yaptığı eziyetten dolayı kutlu olsun. Şu anda da bir Amerikan Japon'a destek oluyor. Gördüğünüz gibi.
Çok üzülüyorum ben bu Japonların haline. Arkadaş Wuhan'lı galiba.
Kaldır bakayım. Kaldır. Kaldır.
Daha demin bir arkadaşınız battı ya siz de batarsanız.
Bakacağız abi, bakacağız.
Ha?
Deneyeceğiz. Bütün bütün imkanlarımızı zorlayacağız.
Abi onunki şey Heavy duty.
Sizin araba standart galiba.
Serkan oturdu.
Yok yok, sıkıntı yok.
Benimki abi hiçbir şey, benimki dandik.
Turbo murbo da değil.
Yok yok abi hiçbir şey. Bir, bir altı motor abi, Şahin Doğan motor koyduk.
Hadi bakalım bir girin bakalım çıkabileceğiniz mi? Hadi bakalım. Arkadaş kuruya çıktı, daha devam edemiyor.
Harun. Beşik yaptık bir tane. Orkun ben.
Amına koyacağız Orkun Orkun.
Orkun ben de deneyeyim mi?
Ya gireyim mi?
Gir lan. Gir, geçersin bu sefer.
Ya gireyim mi?
Gir lan. Gir.